Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün İngiltere videosuyla başlayacağız. İlk videomuz İngiltere videosu. Rehber çekeceğim. Ya oyun başlangıcı ne yapılabilir, ne edilebilir? Onun hakkında şey yapacağım. Öyleyse başlayalım ya. Şu an müziğin sesini kısalım biraz ya. Kısalım abi. Estate'lerden başlayalım. Şöyle toprak alın, bir görev alın. En uygunu hangisi ise onu yapabilirsiniz. Bir kartı zor. Papalit'le ilişki geliştirebiliriz. Buradan Kilerki'den bunları alabilirsiniz. Şunu kesinlikle alın. Novelty kasıyor. Novelty estate'lerde en önemli şey. Bir sürü buff veriyor. Ve sezent yapmamızı kolaylaştırıyor. Önemli bir şey yani. Şunu alabilirsiniz. Aynı dinden olan adamlarla 25 ilişki kasıyorsunuz. Bu da aylık bir military power veriyor. Bu da novelty veriyor. Bu bayağı güzel bir şey. Diğerleri de novelty veriyor ve kendine de veriyor. Yani 10 10 10 şeklinde veriyor. Bu çok güzel bir şey. Almanızı tavsiye ederim. Buradan da diplomatic power alalım. 5 borcumuzu çekelim. Buradan novelty'yi alalım. Gemi ticaret cost'u %20 azaltıyoruz. Bayağı güzel bir şey. Bunu da aldık. Monopoli ben veriyorum. Monopoli ben vermiyorum. Ama siz verebilirsiniz. Ben tavsiye etmiyorum. Çünkü İngiltere zaten 24 ile başlıyor. Hatta bir tane Brabant olması lazım şu an ama bu ileride çıkıyor. Anglikan'a geçince bayağı hızlı merkantilizm kasıyor. O yüzden gerek duymuyorum açıkçası. Bunu hallettik. Rival seçelim.
Osmanlı beni rival almış. Garip. İskoçya'yı alacağız. Fransa'yı alacağız. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Danimarka'yı alacağım. Rival aldığım için beni. Buradan da kontuk vereceğiz. Parlamentoyu buradan vereceğiz. Şöyle verelim abi. Güzel. Şuradan da başlatalım bir parlamentoyu. Evet. Advisor cost var. Bir de asker ücreti masrafı kısmı var. Ki ben bunu almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ordu daha pahalı oluyor. Ama kimse kabul etmiyor galiba. Aynen. O biraz bir sıkıntı oldu. Corruption verebiliriz. Eğitim puanı verebiliriz. Military puanı, rüşvet. Bir tane daha corruption. Güzel. Hallettik bunu da. Şimdi Fransa Savaşı. Fransa Savaşı'nda ne yapabilirsiniz? Piyo alabilirsiniz ama piyo almak bence tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü baş belası bir şey bu. Kralınız öldüğü zaman gidebiliyor. Bir de bunu bağımsızlık edenlerin çok oluyor. Yani Fransa'ya destekçileri çok fazla. Ben tavsiye etmiyorum. Yani 50-100 bin falan Alex'lenmiyor. Toprak toprak almanız daha iyi olur. Daha hızlı yersiniz ve daha az agresif alırsınız. Buradan Gascony'yi çıkarabiliriz. Gascony'yi çıkarın. Çok fazla Reconquest'i var. İşinize gelir. Şuradaki kaleyi yıkabilirsiniz. Bir şey yaramıyor. Hatta şuradakini de yıkabilirsiniz. Ama İskoçya Savaşı'nı bitirdikten sonra yıkarsınız burayı. Advisor'ları alalım. Ucuz advisor'ları alın. Burada ne var? Moral var. Moral güzel olur. Buna gerek yok. Benim elaylarım kimler ya? Fransa Savaşı için kimleri elay alabilirsiniz? Burgundy'yi alabilirsiniz. Castilya'yı alabilirsiniz. Aragon'u alabilirsiniz. Avusturya alabilirsiniz. Kastilya çok gelmiyor bazen. Çünkü toprak sınırı olmadığı için toprak isteyemiyor. Ama bir tane toprak istiyormuş. Olabilir aslında. Ama Aragon daha kolay gelir savaşa. Çünkü 4-5 tane toprak istiyor. Avusturya Fransa'nın historical rival'i. O yüzden rahatça gelir diye düşünüyorum. Ama en güzeli Burgundy.
Bir de şunu da şey yaparız. Askerleri buraya koyalım. Oyuna da daha yavaştan başlatalım. Fransa'yı da bir spy atalım. Papalık'ta bir elay olalım. Burgundy evlenmek istiyor. Evlenelim. Aragon'u da alalım böyle. Şimdi bunlar savaşa gelebiliyor olması lazım aynen. Güzel. <coughs> Şimdi bunun istediği topraklar. Ha, öyle bir sıkıntımız var. O zaman ben buraya gideyim. Aragon sizlenmeden önce onu ben alayım. Buna dikkat edin yalnız. Aragon'un sizin alacağınız toprakları sizlemesin. Evet. Gerçekten dikkat edin. Bir de paralı asker basacağız. Mecburen. Şöyle güzel bir komutanı olan paralı asker alabilirseniz çok iyi olur. Ki bende o kadar güzel bir komutan yok açıkçası. 3-3 alabilirim, 4-1 alabilirim. 3-3 daha iyi gibi ya. Fire damage'i de var. Short damage pardon. Şurada basalım abi. Ve Frank Company basalım. Provence'yi de toprak satıyoruz. Çünkü ben şey yapmak istemiyorum açıkçası. Adını siz söyleyin. Main savaşı açmak istemiyorum. <clears throat> Aragon'la evlenebiliriz. Prestij eksiği düştüğü için oradan prestij verebilirsiniz. Eksiği düştüğü zaman verseniz güzel olur. Ekstradan 5 prestij iyidir yani. Şunu da buraya getir. Gascon'u evlenelim diyor. Bir tane fazlalığımız varmış. Şimdi papayı bozacağım. Sonra geri alacağım ama bunu. Hatta ilişki kalsın da sıkıntı çıkarmasın sonra. Şimdi bunu aldık. Bunu da buraya getir. <coughs> Diplomat gönderebiliyor muyum? Güzel. Fransa'ya spy attım. Güzel. Bunu da buraya götürelim.
Şuralara defansif vermeyi unutmayın. Bu arada Fransa ordusu sizden güçlüdür. Yani Fransa'nın 28K yazdığına bakmayın. Vasallarla beraber 50K çıkıyor. Buna bayağı dikkat edin. Şöyle bunları alalım böyle. Gascony da bize bağlı olsun. Tamam, güzel. Sanırım bunlarda komutan yok. O yüzden bunu verelim. Toulouse'u seçeceğiz. Ben şey seçtim mi? Şunu alalım. Şöyle buradan ilerleyelim ya. Paris'i istemiyorum şimdilik. Paris ya bu tarafa almayın iç savaşta. Çünkü buradan claim veriyor. Claim'li hali alırsanız güzel olur. Aşağıdan başlamanızı tavsiye ederim ben. Şunları toprak vaadiyle çağıralım. Fransız ilerleyi bozmuş. Venezuela yapmış. Güzel. Savaş başladıktan sonra bunlara claim geliyor zaten. Şimdi bu kadar orduyu tutmaya gerek yok. Zaten bütün ordular yukarıdaymış. Biraz çabuk izlesinler yalnız. Şuna yardım edebilsem güzel olur aslında. Neyse önce siz yiyeceğimiz toprakları alalım da. Şu an gayet iyi gidiyor. Fransa ordusu bir burada bir burada. Aslında şuraya gitsek. Tam zamana. Şunu salsana. Onu Army Tradition çok güzel geldi ha. Orada moralinden şey yaparız bir şeyler. Bunu bağladık. Şuraya dalmanızı. Yani normalde almamız lazım ama bilmiyorum. Alır mıyız? Alırız ya. Hem kale var hem Burgundy geliyor zaten. Çok rahat bir şekilde alması lazım. Aynen aldı.
Reconquest geldi, güzel. Şunu buradakini yiyelim. Aa, wipe attık. Yanlışlıkla wipe attık, güzel. Burada bir ordu daha mı geliyor? Ha, bu geliyor. Tamam, gelsin o zaman. Burada bir sürü ordu geliyor ama. Prestij alır mıyım o kadar acaba ya? Bakayım. Şöyle bir toprak aldık diyelim mesela. Kaç prestij? 20 prestij, 40 prestij falan. Yok ya, prestij görevi zor olur. Şunu alalım. Güzel. Şunu takip edebilir miyiz acaba ya? Bunun nereye gittiğini wipe atarsak güzel olur aslında. Advisor öldü. Bu bayağı kötü oldu. Ucuz Advisor'dı. Bu arada ekonomik olarak zorda olacaksınız. Yani biraz zorda olacaksınız. Bir iki borç alacaksınız büyük ihtimal. Bu borçlar dışında. Bir şey olmaz. Ödersiniz. Sıkıntı yok. İngiltere zaten en zengin ülkelerden birisi. Şu boşta duruyor ya. Fransa ordusu buraya kaçmış. Şuraya sizi ya. Şurası bayağı düşmedi yalnız ha. Şimdi bunun bütün claimlerini sizledik mi? Bir şurayla şura var. Şuraya buraya yapalım. Sen de burayı sizle. <clears throat> Şu toprağını bize salarsa çok güzel olur. Şu toprak. Yani Paris'in dibinde direkt şey yapabilirsiniz. Papalıktan hayır teklifi geldi. Açıkçası ben isyanın başlamasını istiyorum. O yüzden hayır almayacağım ya. Ya hayır güzel gelirse eğer böyle papalıktan teklif olarak alabilirsiniz ama ben bunu beğenmedim açıkçası.
Burayı kime verdi ya? Ha, Gaskonya. Şu an bizim ordularımız gayet yerinde. Evet. Bu bayağı sıkıntı ya. Bunu reddedeceğiz ya. Yapacak bir şey yok buna. Şu an Fransa çöküyor abi. Ha, Fransa Napoli'ye gitmiş. Sıkıntı değil. Başka kale var mı? Varmış. 6K yetiyor olması lazım. Şu da burada dursun da destek olsun. Sen de şöyle ya da sen buraya gel. Burgundy buraya istiyor mu acaba? İstemiyor. Verebilir aslında. Aragon'a toprak vermenize gerek yok. Ama Burgundy ile ilişkiniz iyi olsun diye bir tane toprak falan verebilirsiniz. Böyle reis falan. Ama çok fazla vermeyin. Burada şey var. Kaptan vermeye gerek var mı ya? Gerek yok ya. Fransa gemileri Türk. Şu an herkes her şey yolunda. Şurası boşta kalmış. Evet, şunu şöyle çizebilir. Ya Napoli'ye gider miyim? Gitmem ya. Verdi mi bu arada? Vermiş. Şurayı da sizlemek istiyorum açıkçası. <coughs> Bir şey oldu. Aynen. Bunu direkt alın geldiği zaman, çünkü bu savaştayken galiba, bakayım. Fransa'nın başkenti senin sizinde olduğu zaman galiba. Aynen. Bunu direkt alın. Çünkü görev alınması biraz zor görev. Boşta komutan var mı? Var. Burayı kim sizliyor? Flanders. İnşallah bana verirsin ya.
<coughs> Ceneviz çıkar mı acaba ya? Çıkıyor. Çıksın ya o zaman. Gerçi Ceneviz'den parasını da alabilirdik ama Aragon'a giderdi bütün parası. O yüzden çok da gerek yok. Bizim ucuz advisorlar ölüyor ya. Biraz sıkıntı, neyse. Şu an istediğimizi kabul ettiriyor. Şu gemiler de patlasın. Şimdi biz bu savaşı oraya Conquest'ı açtık. Şuradan vermeyin Gascony toprakları. Daha az var skor oluyor. Hatta bunu göstereyim size ya, dur. Bir dakika, claimlerine bakmam lazım ama. Buradan böyle gidiyor buraya kadar. Burada Gascony var mı? Var. Burada var mı? Yok. Burada var. Burada var zaten. Başka vermediğimiz yer yok değil mi? Aynen. Şöyle aldığımız zaman. Değil mi? Aynen. Şöyle 76 var skor zaten kendisi. Bir de buradan vermeye deneyelim bakın. Şöyle Gascony topraklarını verdiğimiz zaman iki toprak daha olması lazım. İki toprak niye vermiyor? Burada sıkıntılı bir durum var ya. Buralara vermesi lazım. Neyse. 80 oluyor yani. İki skor farkı var. Ama yani şöyle yaparsanız daha çok, pardon bu değil. Şöyle olması lazım aynen. Şuradan iki toprağı alabilirsiniz. Ya da para alabilirsiniz. 87 mi diyor ya? Ben 100 var skoru ulaşmadım mı ya? Ulaşmamışım demek ki. Şimdi ulaşmışımdır ya.
Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burgundy kaç? 20 turist kaybediyor. 20 turist çok fazla. 20 turist de el bozar büyük ihtimal. Bir toprak verin ya. 9. 9'da büyük ihtimal dağılmaz ya. Geri kalanında para alabilirsiniz ha. Yani bu şekil uygundur. Tazminat alabilir miyim? Tazminat alamıyorum. Evet, gayet güzel bir barış teklifi yaptık. Q'yu düşüyorum galiba, aynen. Bu normal ya. Disaster ne zaman baş? Güzel ya, savaştan önce başlamamız güzel oldu. Ya savaşı biraz bekletip Disaster'ı bitirip vesaire şey yapabilirsiniz ama şu an erken olduğu için kabul ettim hemen. Bu arada Frank Company varsa silelim. Gerek yok çünkü. O kadar ordu gerek yok şu an artık. Bir Fransa'da lazımdı. Fransa'da artık mahvoldu, görüyorsunuz. Sailor istiyor, verebilir miyiz? Veririz. Burgundy ile ilişki geliştirin bu arada ya. Savaşı bitirdikten sonra. 4-2-6 var. 4-5-0 var. 4-2-6'yı alacağım. Sonra şunu basacağız. <coughs> Benim dediğim şey geldi bak. 40 admin karşılığında 10 merkantilizm kasıyorsunuz. Bu bayağı güzel bir şey. Bunu verin eğer gelirse size. Şunları bir taşıyorum abi. Kim melan bozuyor? Ha, Aragon. Aragon bozabilir. Sıkıntı yok. Aragon'u bozması sıkıntı olmaz. Şunu da şuraya getir. Yapalım mı? Para mı? Para ya. Şöyle şunu falan.
O değil ya, diğeri güzel. Bunu da birleştir hatta ya. 100K yapalım. Şöyle hemen dağılsın. Nerede çıktı? Burada çıktı. Hemen bastıralım. Şurada da bekleyelim abi. Baskını ticareti veriyor mu? Vermiyor. Versin o zaman. Buradan claim alabiliriz ya. Ama zaten alabileceğimizi almışız. Güzel. Buradan ne yapabilirsiniz? Provence'ye alıp şunları alabilirsiniz. Ama agresif fazla diye hatırlıyorum. Bakalım hemen. Yok, alabilirsiniz ya, sıkıntı yok, evet. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bunları alabilirsiniz ya da İrlanda'ya hemen rush yapabilirsiniz. İskoçya'yı biraz bekleyeceğiz. Çünkü şuradan manpower %60 olması lazım. Şu an bayağı eksiğimiz var. <coughs> Aslında bunu da sokabilirdik. <coughs> Şuradan ticaret. Şöyle. Bir dakika. Yanlış bir şeyler yapıyorum ama. Şuradan ticareti koru. Şimdi İngiliz çölünde dursun. Altı büyük gemiyi al. Korsana ver. Korsan avlamaya da. Bu arada bunları iki seviye yapmaya çalışın para geçtiğiniz zaman elinize. Bayağı güzel bir şey bu. Şuradan biraz bekliyorum bunu ya. Bu kalsın biraz. Bu ne hocam? Heir olarak alabiliyoruz. Karşı tarafın hanedanından heir alabiliyoruz. Alalım mı? Yani güzel heir mı? Diğeri de çok kötü ya. Bunu alabiliriz ya. <coughs> Biz stability basabiliyor muyuz? 150 ihtiyacım var diyor. He. Çokmuş ya. O zaman o direkt. Gascony ile ilişki kasalım. Gascony biraz güçlü oldu bu arada. Onu söyleyeyim. Daha fazla toprak vermeyin. O aldığınız şeylerden sonra. <coughs> Buradan agresif azaltma geldi değil mi? Bunlar darabiliriz ya. Castilla var. Castilla biraz sıkıntı oldu ya. Ben buradan da alsam Portekiz'i çağırsam. Portekiz'le beraber İspanya'ya döver miyiz acaba? Şöyle ben iki tane büyük gemi basayım. Bunu savaş açmadan önce alacağım ya. Portekiz püyü düşebilir diyor. Tamam, kral daha 17 yaşında ya.
Ana bilet alacağız artık.
Şöyle bir bakmam lazım. Şöyle bir ya yapacaklarımızı yaptık. Fransa Savaşı'nı yaptık. Şu an İrlanda'ya girebilirsiniz. İrlanda'ya ne zaman girebilirsiniz? Şunu aldıktan sonra girebilirsiniz. Yani.
Zaten o şey yabancı hakem konuşuyor orada. Yabancı hakem geldi.
İskoçya bizim rayonumuzdu diye hatırlıyorum. Aynen.
Ama hiçbir şey yoktu. Bizim golümüzü de vermedi ibne. O, yani oğlum 10 sene salak.
Nasıl yaparız? Keşke Frankofon'u silmese miydik acaba? İskoçya Savaşı yapabiliriz aslında. Şöyle hümmet alıp zaten manpower'ın birikmesi bir 15 sene sürer.
Erman iyi arıyor. Ama diğer
Neyse, bunu diğer bölümde bir düşüneceğim.
gol vardı.
Şimdilik birinci videoyu burada bitirelim. İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar.